Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte tabii ki de ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Oh yeah! Hemen tatlı yapalım. Şöyle. Bu arada yanımda birisi var. Arkadaşım, başka bir arkadaşım. Çan değil. İsmi Atan, konuşabilirsiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma survival yapıyoruz.
Ama işte o yok çünkü oyunu yok. Lan! Tabii tabii. Ya şunlar yeter. Böyle. Yapalım. Sonra çubuk yapalım.
Kim yok oldu?
Ne?
Kim yok oldu?
Evet.
Çimen yok oldu. Yuh.
Tamam. Gezelim. Gezelim. Belki bir şey çıkar.
Yalnız arada Kaan, ben oynayabilir miyim arada böyle?
Hayır tabii ki de. <laughs> Kameramı açayım mı?
Açma.
Değil mi?
Açma çünkü yüzümüzü görmemeleri lazım. Saklıyoruz.
Ama ben mesela açtım.
Açma bence çünkü.
Açtım ben. Şöyle gidelim.
Bu arada bana geçmiş olsun diyebilirsiniz. Çünkü ben şu an ağzımda balgam var ve çıkartamıyorum.
Oo!
Yuh, çok şanslısın ha.
Oha! Oha! Ne diyeceğim?
Lan tahta topla, tahta topla, ondan sonra kazma yap bence.
Yaptım ben zaten. Oha!
Oha.
Çok saçlıyım lan.
Oha diyorum senin şansına.
Hadi o, ben önce şey toplayacaktım.
Arkadaşlar bir de ben sizle konuşabilirim. Kaan'la birlikte yaşıyor muyuz? Hayır. Ben gezintiye gelmiştim, daha yeni geldim, biliyor musunuz?
Biraz susar mısın? Biraz susar mısın?
Yok.
İzleyiciler başardı da. Çok bağırma.
Yok, ağrımadı.
Ağrıdı ya.
Neyse, şaka yapıyorum.
Tamam. Kömür de toplayalım. Belki lazım olur. Kömürcük gel buraya. Ne gülüyorsun oğlum?
Sen ne gülüyorsun?
Ben gülmüyorum.
Ben senin konuşuna Allah. Allah'ım ben söyleyemiyorum.
Sus.
Ses.
Sen sus.
Ses.
Tam sustum. Ama mesaj yok ya. Bu ve bunu.
Elmasları da topla.
Ha?
Elmasları.
Toplayacağım da işte şey yapacağım.
Demir o.
Demiri toplayalım kardeş. Ve taş toplayalım çünkü şey fırın yapacağız. Fırın yapalım.
Ay şeyle kazıyorum ya. Hareket etmiyor. Önce şunu koyalım bir. Sonra şuna.
Yalnız kaç saat olacak bu video acaba?
Hı?
Bir saat falan olur kesin.
Yok, bir saat olmaz, 20 dakika falan olur.
Ben bir kere video çektiğimde 51 dakika olmuştu.
Hı. Maşallah. O zaman sen canlı yayın yapmışsın mı?
Vallahi yemin ederim. Yok, canlı yayın değildi o ya. Videoydu normal. Nasıl oldu bilmiyorum vallahi. Ben çok sevdim o oyunu.
3 tane lazım değil mi? Evet.
<laughs> Oho, nasıl bir demir topladım ya. Demir demir demir.
Ay, çok bağırıyor lan bu. Ay.
Bağırma bağırma bağırma.
Ay bayılacağım. Bayılacağım. Oy. Oy.
Yalnız gece olabilecek.
Yok ya.
Gece olur bence.
Kolay modda, kolay modda.
Kolay. Easy mode.
Aa, çok güzel. 9 tane oldu. 10 tane.
Oo.
11 başka.
Başka şey?
12 tane. Maşallah.
Başka yok.
Bakın. Arkadaşlar videoyu durdurmuşum.
Yanlışlıkla durdurdu.
Evet.
Kapatacaktım şu şeyi.
Altını da toplayalım.
Ya altın toplamamıza gerek yok.
Niye?
Çünkü elmasla arası altın bence aynı değil.
Aynı. Aynı da işte bilmiyorum. Sen nereden biliyorsun?
Bence altın daha güzel değil ya.
Değil mi? Çabuk kalıyor.
He, altın olmaz. Elmas olur.
Şey o. Yedekte dursun belki. Zor durumlarda.
Oho, çok topladın sen de ha.
O ne yapayım? Aç gözlülük işte.
O zaman sen gerçek hayatta aç gözlülük yapma bence.
<laughs> Neden?
He, yoksa saçımın teli gider. Sen meşale yapmayacağım mı?
5 level oldum. He, yapmayacağım. Karanlık değil ki.
Ama sonra gece olduğunda canavarlar gelecek.
Yok, kolay modda.
Kolay modda da moblar doğuyor ama çok az can götürüyorlar.
Yok. Şeyde hiç olmuyor. Kolay modda. Bu arada ev yapalım.
Odunun yok.
Biliyoruz can. Can.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sen ne yapıyorsun?
Ben tabii ki de neyse. Topla topla topla.
Ya arada ben de oynasam olmaz mı lan?
Olmaz ya.
Niye? Ben sana oynatmam video çektiğimde. Neyse zaten çekmiyorum.
Oynatma, ben zaten videocuyum.
YouTuber'sın. Videocu değil lan.
YouTuber'cuyum. Ne diyorsun? Ya biraz sus ya. Düzgün oynayalım.
E sen niye o kadar konuşuyorsun?
Ya sen sus diye.